Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün Wolfteam'le değişik böyle kurt insan değil de kurt kurt oynayacağım. Ne oluyor zamana koyayım lan? Oyundan atmış piçler. Yes. Kırmızı takım lazım bana kardeş. Kurt kurt en sevdiğim. Hazır ol, başlat başlat. Arkadaşlar şu an şov yapacağım, izleyin. Tıfıl kurdumla. Evet. Benim tıfıl kurdum var. Tabii ki şaka. Benim böyle bir kurdum var. Şan. Kardeş sen tıfıl mısın? Ay yazık sana tıfıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkese kurt parası falan filan altın falan verdiler. Çok iyi oldu. Abi beni ne olur öldürme abi. Abi sen benden çok güçlüsün ama sen beni öldürürsün. Şu kardeş oyalarken gücüm bize mi yetiyor be? <laughs> Gördünüz arkadaşlar, oyaladı o da vurdu. İkisine de tek yeterim lan. Gel. İyisin ha. İyisin be sen. İkinize de tek yeterim lan ben. Heh, şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Heh? İkinize de tek yeterim oğlum lan. Aferin lan. Adamsın sen. Adın ne? Adın ne ama? Dadaloğlu mudur nedir? Gel bana dal gel. Gel. Gel bana dal gel. Oo, iyisin be sen. İki kişi. Şekil şukul yapıyorlar. Lan yanlış kurdu aldım. Abi yok böyle bir şey lan. Lan yok böyle bir şey ya. Yanlış kurdu aldım ya. Kral Tayan bayağı güzel demiş. Çok. Ha, yanlış kurdu alınca böyle artistlik yaparsın tabi. At lan. Kova. Velet ya bu. Yemin ediyorum velet lan. Top atıyor velet. Hı, ben de atarım. Lan nasıl geliyor öyle? Oğlum ya onunki nasıl daha fazla donduruyor? Kafayı yiyeceğim abi, yok böyle bir şey. beşe iki kilos lan. Heh.
Salaklar. Korkudan hayalet kurtu aldı. Korkudan görünmez kurt aldı pezevenk. Kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine. Fakir yar olmuyor zengine. Kaderim benle bu derdine. <coughs> Ölüyorum lan. Evet ya, yemin ediyorum. Oğlum onu nasıl o kadar donduruyor ya, kafayı yiyeceğim. İşte bu kadar. Sen de git ya. Allah'ın veledi. Şimdi göreceğiz erkekliğini. Gel hadi iki kişi daha. Allah'ın veletleri. Lan on üç kanı kaldı lan. Düştü sandım ha. Bir top atacağım, ölecek zaten salak herif. Gel, bir topluk işim var. Sana bir top atacağım sadece. Sana o kadar diyorum, bir top atacağım.
Lan çıkanı var. Lan bir vuruşluk canım var lan. Daha ne direniyorsun gerizekalı herif. Bir bok öğrenmişsin, top atıp duruyorsun önce. Başka bir bok yaptığın yok. İnşallah buradasındır. Keşke trick shot atsaydım. Arkadaşlar trick shot denemesi yapacağım. Of. O tıfıla trick shot denemesi yapacağım oğlum. Tıfıl bekle lan beni. Şunu. Trick shot denemesi yapayım derken ölüyorum. Neyse başlayayım. Yeniliyoruz yoksa. Helal. Lavuk başladı lan. Allah'ım veledi. Hadi bakayım çıkartacağım seni buradan. Bundan sonra. Lan iki kişi dalmayın lan. Tıfıl nerede lan?
Tıfıl götün kalktı tıfıl. Ne oluyor lan bu tıfıla? <gasps> Beni yatırdı ya. Yuh. Böyle sen normal kurt insan gel. Karakterde değil diyor. Oynayışta hayalet kurt çok ezik değil mi? Hı, pençe farkı abim. Hadi bekliyorum. Sen çık lan. Çıkın lan siz. Gel. Ha, ne oldu? Salıyoruz diye götünüz kalkıyor abi.